7 Temmuz 2022 tarihli Olay Gazetesi Söz Sizde köşenizde yayımlanan A. Taner Kışlalı Meydanı Düzenlemesi başlıklı okur şikayeti Belediyemiz Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nce incelenmiştir. Ahmet Taner Kışlalı Meydanı'nın çevresi, iş ve çevre güvenliği nedeniyle kapatılmış olup alanın yenilenmesi ile birlikte çocuk oyun alanı, yürüyüş yolu, dinlenme ve spor alanı yaparak Ağustos ayı sonuna kadar tamamlanması planlanmaktadır. Bu süreçte vatandaşlarımızdan anlayış ve sabır talep eder saygılarımızı sunarız. Yıldırım Belediyesi Basın ve Yayın Müdürlüğü. Servis araçları yüzünden durakta otobüse binemiyoruz. Fethiye Mudanya yolu üzerindeki otobüs durakları fabrikaların servis otobüsleri tarafından işgal ediliyor. Fabrika çalışanını servisten indirmek için otobüs durağına giren servis otobüsleri yüzünden, BURULAŞ otobüsleri durağa yanaşıp yolcusunu almadan, yolun ortasından devam ediyor. Olan durakta bekleyen yolcuya oluyor. Mudanya yolu üzerindeki Fethiye Mahallesi Sanayi Caddesi üzerindeki otobüs durağında bu sorunu sıkça yaşamaktayız. Durumu BURULAŞ iletişim hattına bildirmemize rağmen ne yazık ki bu konuda herhangi bir gelişme yaşanmadığı gibi bizler hala iki otobüs geçtikten sonra üçüncü otobüse binebilmekteyiz. Bir vatandaş.